Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bitcoin üzerine konuşacağız. Ayrıca Shiba'da önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere önemli açıklamalar gelecekti. Bu açıklamalar şu an mevcut. Bunlara değineceğiz. Genel bir kripto piyasasının durumuna bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Genel kripto piyasası hakkında düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk olarak Bitcoin'in fiyatına bakacak olursa arkadaşlar, dalgalı bir şekilde 19.000 21.000 arasında devam ediyor bildiğiniz üzere. Klasik değerleri arası diyebiliriz bunlara. İniş çıkışlar tabii ki 1000 dolar civarlarında olabiliyor. Gördüğünüz üzere yarım daire şeklinde bir değer var burada. 19.275 dolar değerlerinden 20.726 dolarlara kadar çıkmış durumda. Ayrıyetten şu anda da arkadaşlar 20.000 civarında fiyatı. Tabi burada bildiğiniz üzere daha önceki videolarda benim bir gösterdiğim grafik vardı. Ayı boya boğa sezonunu gösteren fiyat aralıkları. Bu fiyat aralıklarda ne değerlere ulaşabilir? Bunlar vardı. Bunlara geçeceğiz. Bundan önce Luna Classic'in fiyatına bakacak olursak o da sabit diyebiliriz. Çok bir oynama yok. %1'lik bir ufak bir düşüş var. 3.011 değerlerde. Yeni Luna ise 2.1 dolarlarda bir ufak bir pozitif etki var. %1'lik bile değil. Bunlar yatay kanallarda devam ediyor. Yakımların artmasıyla bu değerlerin artabileceğini düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar grafiğe gelecek olursak bu gördüğünüz grafik geçen gösterdiğimden biraz daha farklı. Ayı ve boğa sezonunu göstermek yerine bu sefer fiyat aralıklarını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu grafiği arkadaşlar çoğu kişide gördüğümü söyleyebilirim. Çoğu yabancı analizci, çoğu yabancı kişide, mavi tikli kişilerin çoğunda, kripto piyasasıyla uğraşanların çoğunda bu grafiği paylaştığını ve bu grafik üzerine yorum yaptığını gördüm. O yüzden önemli bulduğum için bu grafiği aldım. Sizlerle birlikte bunun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 60 bin dolardan 20 bin dolara kadar bir düşüş olmuştu. Hatta 17 bin dolarlara kadar bir düşüş olmuştu Bitcoin'de. Şu anki değeri 20 bin dolar bildiğiniz üzere. Bu tam bu aralığı ayı piyasası olarak algılamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuradan bir ok çıkardığımızda şöyle önceki grafikte de göstermiştik. Bu arada ayı piyasası olarak adlandırmış ve aradaki bir durgun dönem, inişlerin ufak iniş çıkışların olabileceği dönemden sonra boğa piyasasının geleceğini söylemişti. Önceki fotoğraflarda göstermiştim bunu sizlere. Ve bu boğa piyasasından sonra fiyatının 400 bin dolar olabileceğini söylüyorlar arkadaşlar. Bu uçuk bir rakam mı? Tabii ki değil. Çünkü bildiğiniz üzere kripto piyasasında uçuk fiyat diyemeyiz. Çünkü fiyat düşüşleri 61'den 20.000K'ya çok rahat bir şekilde olduysa 20.000K'dan 400.000K'ya da tabii ki de rahat bir şekilde ben çıkabileceğini düşünüyorum. Bu bizim için çok olumlu ve pozitif bir haber diyebiliriz. Ayrıyetten Shiba'da arkadaşlar Kusama'nın açıklamaları bekliyorduk. Yarın konuşacağım tarzı bir açıklama yapmıştı ve açıklaması geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir tweet'i mevcut. Ardından da Güncellemeleri Shibarium, TRUSD'nin çöküşü, Shiba Inu ekosistemine ulaştı, kararlı para, tedavi, Shiba hayvanı, Inu kart oyunu, sanal evren tarzı açıklamaları var. Burada da o açıkladığı gördüğünüz üzere yazıları var. İlk olarak sanal evreninden başlayalım. Sanal evrenden Metaverse yayınları nasıl bir tarih girdiğinden emin değilim. Stüdyosuna geliyor ama beklediğimizden uzun sürdü. Yani beklenenden uzun haber, beklenenden uzun sürdüğünü bu çabanın ve bunun için daha çok uğraştığını, daha çok işçilerle bunun için çalıştığını duyuruyor arkadaşlar. Bitcoin Metaverse üzerinde Shiba. Ayrıca Shiba hayvanı, Shiba kart oyunu tarzı bir şey çıkaracaklarını duyurdu arkadaşlar. Bunlar içindeki vahşi kart Fantastic Shiba koleksiyon kart oyunudur. Playside ve Shiba Games gezegenlerdeki en iyi tahsil edebilir kart oyunu yapmak için çok çalışıyor diye de X demiş. Yani bir kart oyunu ve Metaverse'de güzel bir olay, güzel bir gelişme gelebilir. Ayrıca Shibarium'da da gelişmeler mevcut arkadaşlar. Shiba konusunda bu tarz gelişmeler şu an böyle. Daha farklı gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.